Malzemeler gelecek on gün sonra. Niye söylüyorsunuz? Bu ne zaman çıktı? Birden çıktı. Ne oldu? Detay koyucu detay ne? O kadar da detay değil.
Hastamız yaklaşık iki yıl önce e, kalbinden bıçaklanarak acil servise getirilen bir hastamızdı. Kendisini acil ameliyata almıştık. Ameliyat aldığımızda kalbi çalışmıyordu. E, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra kalbi yeniden çalışarak hastamız hayata dönmüştü. Yaklaşık iki yıldır da takipteyiz. Hastamızı yakından ilgileniyoruz. Sağlık durumu gayet iyi. Normal e, gündelik işlerini yapabilecek seviyeye ulaştı. Hastamız e, dün akşam saatlerinde ani başlayan karın ağrısı nedeniyle acil servise yeniden başvurdu. Yaptığımız muayene ve tetkikler sonucunda hastamızda akut apandisit halini e, saptadık ve e, acil ameliyat aldık. Apandisit ameliyatını yaptık başarılı bir şekilde. E, ameliyattan sonraki dönemde de herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bugün ameliyatımızın birinci gününde hastamızı şifayla taburcu etmek üzereyiz.
Tansiyon da biraz düşük.
Öyle mi?
On altı.
İki yıl önce kalp ameliyatı, kalp bıçaklanmasıyla hastaneye yatırılmıştı. Rıdvan Hocam sağ olsun bizi ölümden kurtardı. Artık ölmemize de izin vermiyor kendisi sağ olsun. Tekrar dün geceki şiddetli ağrımadan dolayı, karın ağrısından dolayı hastaneye başvurdum. Rıdvan Hoca tekrar sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gene bizi ameliyatla geri döndürdü. Çok sağ olsun.
Saat iki. Saat iki yok. Tabii hadi. Çok çok.
Daha önce doğuda böyle olaylar yaşandığı zaman özellikle benim yaralanma şeklim kalbe iki tane bıçakla yaralanmıştım. Böyle bir olayda kesinlikle Diyarbakır ve Ankara'ya havale, Erzurum'a havale olması gerekirken Rıdvan Hoca Tatvan'da bu şartlarda bizi ameliyat etti ki hayata döndürdü. Onun dışında pek söyleyecek bir şey yok ama doğuda olmamız hasta olmamıza engel değil. Doktorlarımız maşallah halleri var. Yani doktorlarımız gerçekten de çok başarılılar. Profesörlerin bile yapamayacağı şeyleri Rıdvan Hoca yaptı. Ee, başarılı bir ameliyatla beni hayata döndürdüler. Sağ olsunlar, kendilerine basın aracılığıyla da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Video yaymışlar biri.
Valla belli.
Allah razı olsun. Benim çocuğum ameliyat olmuş. Ameliyattan dönmüş, iyi olmuş. Ben doktordan çok teşekkür ediyorum. Hemşireden, doktordan, her arkadaşımın da çok teşekkür ediyorum. O.
Bir kişi daha yok değil mi?
Acil servisimize bir hasta e, göğüsten bıçaklanma e, sebebiyle yüz on iki tarafından e, dolaşımı ve solunumu durmuş şekilde getirildi. Kalbe nafiz olacak şekilde iki yerden e, bıçaklanmış olduğunu gördük. Hastanın geldiğinde kalbi atmıyordu.
Ameliyathaneye aldığımızda hastanın kalbi hala atmıyordu. E, solunum cihazına bağlı şekilde ameliyata başladık. Başladığımızda e, sternotomi dediğimiz bir girişimle hastaya müdahale ettik. Kalbin hala atmadığını, kanamasının çok yoğun miktarda olduğunu, ciddi kan kaybının olduğunu gördük. Ameliyat esnasında elle manipülasyonla kalbin atmasını sağladık. Bu aşağı yukarı e, yirmi yirmi beşinci dakikalar civarına tekabül eden bir sürede oldu. Bundan sonra kalbinde iki adet e, yaralanma olduğunu gördük. Bu yaralanmaları hızlı bir şekilde usulüne uygun teknikle onardık.
Koçer.
Hastanın ameliyatını tamamladıktan sonra hastayı entübe vaziyette, yani solunum cihazına bağlı vaziyette, kalbi normal atar vaziyette Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk ettik.